Merhaba, ilk öncemiz bana bunu mutlaka. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bir kutu açılımı videosu yapacağız. EMR 44 ES adlı kanalda abone olmayı unutmayın. Şu anda onun hesabındayız. Benim için kutu biriktirdi. 32 tane küçük kutu, 6 tane büyük kutumuz var arkadaşlar. Hemen size hesabı bir göstermek istiyorum. Şöyle bayağı yıldız gücü falan var yani. Aksesuarları falan da var. Shelly'si falan. Leon'u var işte. Zaten destansalar var. Spike'ı var falan. Bir de efsanevi oranını göstereyim arkadaşlar size şuradan. Evet. Bugün böyle bir kutu açılımı videosu yapıyoruz. 0.0553 efsanevi oranı var. Yani ben diyorum ki birkaç yıldız gücü ve birkaç aksesuar çıkarız diyorum. Arkadaşlar inşallah. Şu an o da bizi duyuyor. Evet, hemen şimdi başlıyorum. Evet. İlk kutudan bir şey çıkmadı. İkinci kutudan da bir şey çıkmadı. 3 elmas. Güzel. Arkadaşımız elmas çok istiyor. Elması bayağı istiyor hatta. 15 tane büyük küçük kutu kaldığında büyük kutuların hepsini açalım. Evet, 3 elmas daha. Evet. Neden bir şey çıkmıyor ya? Bir sürü yıldız gücü falan var. Evet, 5 elmas daha. Güzel elmasların çıkması. Belki Royal Pass alır. Royal Pass miydi adını unuttum. Evet, 18 küçük kutu kaldı. 17, onu da açtık. 16, evet, 15 tane küçük kutumuz kaldı. Şimdi büyük kutuları açıyorum. 98 yazdı, çıkmadı. Evet, bir tane daha 70 yazdı, çıkmadı. Evet. Bir tane daha 54 yazdı, çıkmadı. Ve 3 elmas daha. Sonra açıyoruz, 64 altın yine çıkmadı. 2 büyük kutumuz kaldı, 52 altın. Evet, 200 jeton katlayıcı ve büyük kutularımız bitti ama bize yine bir şey çıkmadı. Evet, 15 tane küçük kutumuz kaldı. Hemen onları da şöyle açalım. Evet. 3 elmas daha. Evet. Şöyle açıyoruz. Bir şey çıkmıyor ama ya. Oğlum çıkman lazım o kadar kutudan. Aksesuar bile çıkmadı. Arkadaşlar. Supercell'le bir tuhaf... Cin çıktı! Cin çıktı! Arkadaşlar cin çıktı! Arkadaşlar cin çıktı! Cin çıktı! Cin büyülü lambasıyla bölünen mermiler atar, süper saldırısı ise düşmanlarını yakalayıp yakına çeken büyülü bir eldir. Yes! Gizemli cin çıktı. Güzel.
Evet, şu klana cin çıktı yazalım arkadaşımızın isteği doğrultusuyla. Evet, sesini duyuyor musunuz bilmiyorum şu anda. Şöyle devam edelim. 7 tane 6 tane küçük kutumuz daha çıktı. Var yani. Biraz daha elmas çıkaralım arkadaşımıza. Bir de bir aksesuar çıksa Mortis'in falan. 200 jeton katlayıcı daha. Evet, şöyle. 3 elmas daha ve son kutumuz. Ve hiçbir şey çıkmıyor. Bundan da bir jeton katlayıcı. Arkadaşlar cinimiz çıktı. Cinimizi hemen alalım. Hatta profil resmimizi de cin yapalım. Arkadaşımız görsün. Evet. Cin. Cinle isterseniz bir el atalım arkadaşlar. Arkadaşımızın hesabına cin çıkardık. Güzel oldu. Evet, arkadaşımızın artık bir cini var. 3 dilek hakkı var. <laughs> Bana da hiç daha önce hiç cin çıkmamıştı. Şöyle bir bakalım cin nasılmış. 1000 vuruyoruz ilk seviyede. Güzel, 6 vuruşta alırız. <laughs> Evet, hemen devam edelim. Arkadaşımız şu anda arkada çok seviniyor. Sesi size muhtemelen gelmiyor. Ben şöyle o Shelly'e biraz daha vurayım dedim de. Heh. Şöyle. Lan ne oluyor lan? Gelme lan. Gelme. Git lan. Arkadaşımız kaç elmas çıktı diyor. Göremiyorum çünkü onu yana almıştım. Kamerayı. Şu anda göremiyorum o yüzden. Evet. Evet, öldük. Direkt 5. olduk arkadaşlar. Niye daldıysam buraya. <laughs> Evet, artı 4 güzel. Hatta yakında 102 seviye alacak arkadaşlar. 20 tane daha şey geldi. Bir kutu oldu mu? Olmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşımızın emeği için ona çok teşekkür ediyoruz ve ona cin çıkardık arkadaşlar. Böyle EMR 44 ES kanalına abone olursunuz. Onun kanalı arkadaşlar, ona abone olmayı unutmayın kesinlikle. O çok önemli bir şey. Evet. Daha fazla videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hop.